Bugün çok güzel bir kek tarifim var sizlere. Şimdi öncelikle portakalımızla yumurtamızı çırparak başlayalım. Önce yavaş, iki dakika sonra hızlı çırpacağım. Daha sonra da bir bardak toz şeker ilave edeceğim. Şimdi durdurdum ve bir çay bardağı sıvı yağ ilave edip şöyle bakın bardağımın ölçüsü de şudur. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve yavaş ayarda çırpmaya devam ediyorum. Pardon, videoyu çektim sanıyordum fakat çekim düğmesine basmamışım. Şöyle bir por- bardak portakal suyu ilave ettim. Üzerine bir kaşık, şöyle bir çay kaşığı karbonat verdim ve onunla birlikte yumurtama ilave ettim. E, lütfen kusuruma bakmayın. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Ben böyle bir kek kalıbı kullanıyorum. Oldukça derin bakın. Şu mesafesi oldukça derin fakat çapı dar. Bu tür kalıplar almanızı tavsiye ederim. Şimdi yumurtama elediğim unumu ve kabartma tozumu ilave edeceğim. Burada iki buçuk bardak un var fakat ilk etapta hepsini vermiyorum. Şöyle bir karıştıralım. Bu arada fırınımı yüz elli derecede açtım. Yavaş yavaş ısınsın. Aynı yöne karıştırmaya gayret ediyorum. Lütfen videomu buraya kadar izlediyseniz sonuna kadar izlemeye devam edin. Hakikaten çok güzel, çok başarılı oluyor bu kek. İsterseniz bu tür kalıplara değil, fırın kabına da yapabilirsiniz, tepsiye de yapabilirsiniz. Fakat mutlaka deneyin. Üzerine ayrıca portakallı şurup yapacağız çünkü. Bu bir ıslak kek. Evet, şu an kıvamı az. Biraz daha eleyeceğim. Mis gibi portakal kokusu geliyor. İki portakalın kabuğunu rendeledim. Rendenin küçük tarafıyla yaptım bu işlemi, ince tarafıyla. Aslında bu kıvam iyi, bakın. Çok fazla da katı yaparsanız kekiniz sert olabilir. Şurada birazcık daha unum var, onu da vereyim. Tam iki buçuk bardak un aldı. Aynı ölçüyle yapıyorum. Bütün bardak ölçülerim aynı. Şimdi kalıbımıza dökelim ve fırına verelim kekimizi.
Bu arada sizden ricam lütfen, lütfen ununuzu keki yaparken eleyin. Önceden elenmiş un keke hiçbir fayda sağlamaz. Çünkü burada unun havalanması önemli. Kekiniz daha başarılı olacaktır. Bakın kıvamına, bu şekilde bir kıvamımız var. Tarifimi beğendiyseniz eğer lütfen beğeni tuşuna basmayı ve bildirimleri daha sonraki tariflerimi de almak için kanalıma abone olmayı, zil sesini de açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Eğer beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla da paylaşın. Hakikaten çok çok güzel bir kekimiz olacak. Benim Instagram sayfamda en tutulan tarifim. Artık Arap kanalları dahi gerçekten sürekli etiketliyor ama bana bir faydası var mı bilmiyorum. Lütfen, lütfen bu keki yapın arkadaşlar. Fırına kekimi verdikten sonra derecesini yüz yetmiş beşe getireceğim. Yaklaşık bir saat altmış dakika, yani bir saat pişecek. Ben zaten ilk kırk beş dakika hiç açmam fırınımı. Piştikten sonra görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Şimdi artık sosunu hazırlıyorum. Şöyle bir çay bardağı su ilave ediyorum. dört dolu dolu kaşıkla, çünkü benim biraz ekşi gibi portakalım. Dolu dolu dört kaşık toz şeker vereceğim. Bir de o rendelediğim kabuklar var. Sıktığım portakalların kabukları. Kekin içinde de zaten, e, çok fazla şeker yok. dört kaşık da şekerimi ilave ettim. Portakal kabuklarımı bu defa biraz iri rendeledim. Çünkü kek piştikten sonra bu sos kekin üzerine dökülecek.
Kekim çıktı fırından, ters çevirdim, hemen şıp diye düştü. Çok güzel yağlayıp unlamıştım biliyorsunuz kalıbımı. Kekimin yumuşaklığı budur. Şerbetim ılıdı. Kekim de biraz ılısın, ilk sıcaklığı gitsin. Şerbetimi üzerine dökeceğim. Serviste görüşmek üzere diyorum. Yeni tarifler için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Tarifi deneyenlerden mutlaka yorumlarını bekliyorum. Yorumlarınız çok değerli. Şimdi sosumu üzerine döküyorum. Harika dokusu ve portakal lezzetiyle bütün portakal sevenlere bu tarifi bekliyorum.